Arkadaşlar, Müslüman Düşünürler serisinde Cabir bin Hayyan'ı konuşacağız. Kendi medeniyetinden utanıp batıya köle olanlar dinlesin.
Ben Cabir bin Hayyân, Kufe ilim merkezinde yetiştim. Kimya ilminin kurucusuyum, Asit'in babasıyım.
Eğer hala hidroklorik asit, sülfürik asit, nitrik asit konuşuyorsanız Cabir bin Hayyan'a bir selam gönderebilirsiniz. Çünkü onları ilk damlatan odur. Ama sadece kimya mı?
Kimya bilirdim, evet. Ama aynı zamanda tıp, matematik, astronomi, felsefe de bilirdim. Var mı böyle bir hocanız?
Bugün bu alanların tamamında konuşabilen bir akademisyen tanıyor musunuz? İbn Sina ona üstad demiştir. İngiliz filozof Roger Bacon üstadların üstadı diyor. O sadece madenlerin neyle oluştuğuna değil, nasıl dönüştürüleceğine de kafa yormuştur. Batı dünyası kimyayı Gebir külliyatından öğrendi. Hani şu meşhur geber var ya, işte o da Cabir'dir. Ya. Bakın ne diyor.
Sadece deney yapmadım. İlmi ahlakla karıştırdım. Bilgiyi sabırla damıttım.
Kimya onun için sadece madde değil, aynı zamanda insanı dönüştürme sanatıydı. Bugün yaşasaydı muhtemelen şöyle bir shorts videosu olurdu.
Bilim, deneydir, düzenlidir, sabır ister. Twitter değil, laboratuvar adamıyım.
Belki de X'te şöyle yazardı.
Ezberlediğin formül insanlığa bir şey katmıyorsa boşuna ezberlemeyin. Her bileşik gibi insanı da önce anlamaya çalışın.
Medeniyetinden utanıp batıya köleliği şeref bilen medeniyetsizler. Bu dediklerimizi anlamazlar ama biz tebliğimizi yapalım.